Hey! Durur musun lütfen? Sadece bir kere yüzünü görmek istiyorum. Sensin. Sensin. Serkan. Gerçekten sensin. Yok artık. Hayır. Serkan değildi. Değil, Serkan değil, değil, değildir yani olamaz. Tamam. Ee, kendine gel Alize. Kendine gel. Serkan değildi. Kendine gel. Serkan değildi.
Nerede bu? Hı, tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Sence abla?
Yok ben görüyorum. Ama inanamayınca bir sorayım dedim. Nerede o karın? Uyuyor mu hala?
Sana da günaydın ablacığım. Aç mısın?
Ben şimdi onu o prenses uykusundan uyandırmayı bilirim. Bekle sen.
Dur ablacığım karışma ya. Ben hazırlıyorum zaten, ne olacak? Hayat müşterek değil mi?
Allah Allah. Ne zamandan beri müşterekmiş bu hayat ya? Bizim hiç haberimiz olmadı.
E, öğreniyorum işte yavaş yavaş.
Vay be. Şu sofranın bir dili olsa da bir konuşsa keşke. Bugüne kadar kaç kere kurup kurup kaldırdım. Bir kere dönüp baktığın olmadı. Ama bu işler böyle ablacığım, ben kızmıyorum. Vallahi kızmıyorum. Sen saçını süpürge edersin. Elin kızı bir gelir. Her şeyleri değiştirir.
Bitti mi ablacığım? Hı? Sana bir su vereyim ben. Al.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Abi,
Ha.
şu dün olanlar var ya.
Bak Alize burada olsaydı sofraya oturmazdı biliyorsun değil mi?
Evet. Hala kaldır şunları Allah aşkına, görünce bile elim ayağım titrer derdi.
Nasıl dışarıda ip eve geliyorduk? Eve aldırmamıza bile izin vermiyordu. Şımarık. Hani ben sevmiyorum ya, aklınca siz de sevmeyin diyor.
E, sadece sevmemek olsa iyi. Hatırlasana bizim eski site görevlisi Hulki Bey vardı ya, onunla olanları.
Adam bunun eline bir leğen şeftaliyi tutuşturunca nasıl krize girdi? Kardeşim niye sen ısrar ediyorsun ki? Kız istemiyorum diyor işte. Allah Allah.
Aklınca iyilik yapıyor işte.
Alize Hanım, taze taze koydan getirdim. Organik organik al gördün organiği.
Peki şey, o Hulki Bey'in karısı tutturmuştu ya Alize Hanım'ın doğum günü pastasını ben yapacağım diye.
Ne? Bir dakika bir dakika o pastayı bu şeftalili mi yaptırmıştı?
Evet.
Arkadaş siz şeftali çetesi misiniz? Ben anlamadım ki. Ne istiyorsunuz şeftalilerden benim kızımdan?
Hiç işte. Ay hakikaten ya. Böyle inadına yapar gibi kıza.
Yalnız kadına çok ağır konuştu, rezil etti biliyorsun.
Sadece ağır konuşsa iyi abi, hatırlamıyor musun sen? Kadını kovdurmaya kalktı ya.
Gece gelir bunlar yatağıma şeftali bırakır diyordu ya. Manyak bunlar diye bağırıyordu. O zaman da böyle gülüp geçmiştim işte. Meğer ağlanacak halime gülüyormuşum Besma. Aylarca uğraştı kovdurmak için benim şımarık bencil kızım. Ben de sen ne yapıyorsun demedim. Belki o zaman tavrımı koysaydım bugün...
Bugün ne abi? Evlenmez miydi o tamirciyle? Ne alakası var?
Ya neyse ne işte ben gidiyorum. Tamam çıkmam lazım. Açsana telefonu, niye açmıyorsun?
Şey Serpil arıyor şimdi. Aman kırk saat konuşur, ben seni rahatsız etmeyeyim.
Ne rahatsızlığı, çıkıyorum zaten, aç.
Tamam.
Aç kızım aç konuş.
Açayım mı?
Ya aç.
Şimdi açayım. Açayım mı?
Allah Allah.
Serpil'cim nasılsın? <laughs> Görüşürüz abi. Serap. İyi misin? Ne oldu?
İyiyim Esma'cığım ya, çok iyiyim. Hatta Serkan'la Alize de bayağı iyi. İşte efendime söyleyeyim böyle beraber gece geç saatte eve gelmeler. Abla sen sakın rahatsız etme, uyanmasın. Ben kahvaltıyı hazırlarım demeler. Çok iyi yani, her şey mükemmel.
Allah Allah. Hadi ya. E ne oldu ki şimdi? Bak acil bir şey yapmamız lazım o zaman.
Vallahi ben de seni o yüzden aradım. Taarruza geçmemiz lazım. Eğer müsaaden varsa senin kıza birazcık yükleneyim diyorum.
Ay ne ne müsaadesi canım, yüklen. Eti senin kemiği benim. Planın ne?
Vallahi şöyle bir paket program uygulayayım diyorum. İçinde ev işi, ev ekonomisi, misafir ağırlama, birazcık da kıskançlık sosu olan. Ne dersin?
Vallahi senden korkulur diyorum Serapcığım.
Eyvallah. O zaman bir saat sonra bana bekliyorum. Babamı göndereceğim ben, merak etme.
Tamam anlaştık.
Dünya dönüyor.